Efendim herkese merhabalar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün günlerden Megap. Hatta şöyle e, baktığımızda Mega Polietilen Köpük Sanayi e, firmamızın ismi maalesef konkordato ilan etti. Ama konkordato dediğimiz şey de yani böyle hani şirket iflas etti, yok oldu, tarumar oldu gibi bir şey değil değerli yatırımcılar. Bir kere öncelikle konkordato'nun ne olduğuyla başlayalım. E, konkordato dediğimiz unsur şu. Eğer bir şirket bugünden ya da geleceğe ilişkin borçlarını ödeyemeyeceğine yönelik bir endişesi varsa, yani iflasa yönelik bir endişesi var ise şayet, bugünden mahkemeye vurup konkordato ilan ettiriyor ki alacaklılar kapıya dayanmasın ve alacaklılarla anlaşmış oluyor. O bakımdan dolayı üretim kapasitesini, üretim kabiliyetini alacaklılara karşı, daha doğrusu diğer taraftan e, haciz işlemlerine karşı korumuş oluyor. Tabii ki sınırsız değil, belli bir zamanı var. Bu zamana kadar üretim kapasitesini arttırması ya da üretim kapasitesini, kapasitesini bugünden daha da kuvvetlendirdiği bir senaryoda konkordato süresinden çıktıktan sonra borçlarını ödeyecek duruma gelebiliyor. Üretim kapasitesini koruduğu için konkordato e, kararıyla daha kuvvetli bir üretim kapasitesi oluşmuş olabiliyor. O bakımdan dolayı en nihayetinde bir iflas değil, şirketlerin hukuki yollara başvurarak kendilerini iflastan koruma noktasında atılan adımdır konkordato. Ama e, tabii ki bu şirketin e, namına, e, şirketin e, karizmasını çizdiren bir unsur. Yani burası da apayrı bir konu, apayrı bir e, gündem maddesi. Ama bizim konumuz tabii ki bu değil. En azından şu an için konkordato'nun ne olduğunu, hani hangi anlama geldiğini size anlatmak istiyorum. Çünkü sosyal medyaya baktığımız zaman şirket battı, bitti, yok oldu, mahvoldu değil. Buradan çok güçlü çıkan şirketler de var. Hatta o kadar güçlü çıkılıyor ki hisselerinin ciddi anlamda prim yap, yapmış olan şirketler de var. İflas etmiş olan şirketler de var. Artık e, primli mi çıkacak, yani hisselerden ziyade şirket daha da güçlenerek konkordato sürecinden mi çıkacak, yoksa en son iflas başvurusundan bulunacak? Bunu hepimiz yakından izleyerek takip edeceğiz değerli yatırımcılar. Peki şimdi şirketi konkordatoya götüren süreç neydi? Yani e, aslına bakarsanız size şunu söylemeye çalışıyorum. Bir şirkete bakıyorsunuz. Bir şirketin şimdi grafiğini, daha doğrusu bilançolarına bakıyorsunuz. Rasyo grafiklerine bakıyorsunuz. İyi de yani bu şirket işte çok güçlü bir şirket. İyi duruyor. Çok güzel kar açıklamış. Öz varlık karlılığı artıda. Tamamen bunlara mı odaklanmamız lazım size? Mesela ben sosyal medyada bugün görüyorum. Megap'ın konkordato ilan etmesinden sonra Megap gibi olması muhtemel şirketlerin listesi sosyal medyada çarşaf çarşaf sergileniyor. Ve genelde bu liste e, cari oran üzerinden yazılıyor. Yani şu anlamda söylüyorum. Cari oranı işte sıfır nokta beşin altında olan. Yani nedir cari oran? Dönen varlıklar bölü duran varlıklar. Ee, özür diliyorum. Dönen varlıklar bölü kısa vadeli yükümlülükler. Yani şimdi e, sıfır elli, sıfır ellinin altında olan şirketleri mi biz yani seçeceğiz? E ona bakarsanız Megap'ın cari oranı bir nokta iki idi. E bu nasıl olacak? Dolayısıyla sadece salt bir adet, iki adet ya da üç adet bilanço kalemi, iki tane bilanço rasyosuna bakarak maalesef bir şirketin nakit akışı noktasında zor durumda olup olmadığını anlayamayız. Nakit akışındaki durumu bir kere size EBITDA yani FAVÖK söylemez. Net kar söylemez. Dönen varlıklar söyler ama dönen varlıkların içini gıdıklamanız lazım, içini kurcalamanız lazım. Gelin bakın şimdi size ben bir şey göstereceğim. Şimdi öncelikle şöyle grafiğimizi hemen açalım. Şimdi değerli yatırımcılar bakın. Şimdi bu e, mega polietilenin grafiği. Şimdi bir şeye dikkat edin. Şimdi bu e, bilanço bakın ne diyor? Dönen varlıklar kalemlerin değişimi. Şimdi şuradaki stoklar, e, şimdi her şeyi sileceğim. Her şeyi sileceğim. Bakın şimdi burada bir ticari alacaklar kalem var. Değerli yatırımcılar size bir şey göstereceğim. Ticari alacaklara bastım. Bir şeye dikkat edin. doksan iki buçuk milyonluk ticari alacağı varmış. Ne zaman? iki bin yirmi yılında. Tamam mı? Artıyor, artıyor. Bakın buralara geldim. dört yüz yirmi sekiz milyona çıktı. Buralarda bir nokta dört milyara çıktı neredeyse. Biraz aşağı indim. Neredeyiz? iki bin yirmi üç yılının birinci çeyreğinde. Oradan sonra kopup gidiyor ve şirketin ticari alacaklarına baktığınız zaman kaç çıkıyor değerli yatırımcılar? Neredeyse iki nokta dört milyar T L'lik bir ticari alacağı var. Herhangi bir şekilde alacaklar özellikle de iki bin yirmi üç yılının birinci çeyreğinden itibaren net bir şekilde tahsil edilebilmiş mi? Edilememiş. Alacaklarda, ticari alacaklarda sürekli bir artış var. Bir de gidiyor şirket bunun üzerine şöyle bakın peşin ödenmiş giderlerini de buraya bağlıyor. Ama en nihayetinde aslına bakarsanız peşin ödenmiş giderlerde öyle çok da kuvvetli, çok güçlü bir e, bilanço rakamı değil. O ayrı mesele ama e, yine de şunu net bir şekilde söyleyelim. Peşin ödenmiş giderlerde bir miktar bağlanmış. Ama gerçekten bu çok önemli bir şey değil. Bakın stoklarda çok güçlü bir e, düşüş hareketi olmuş. Ama dönen varlıklar kalemindeki en önemli unsur bakın ticari alacaklar. Şimdi ben aslında bu ticari alacaklar kalemiyle beraber e, burada bir şey daha göstermek istiyorum. Hatta gelin öyle e, biraz eşgüdümlü gidelim. Şimdi dönen varlıklar içerisindeki en güçlü kalem neymiş değerli yatırımcılar? iki nokta dört milyar ile ticari alacaklar. E zaten bu şirketin e zaten bu şirketin ne kadarlık bir dönen varlık kalemi var ki? Bakalım mı? Hadi buradan da şöyle yapalım. Tamam mı? FinTable diyelim. Bakın her şeyi canlı canlı yapıyorum. Buradan diyorum ki Megap Gelelim şöyle Megapolitan. Evet. Ya bu şirketin ne kadarlık bir dönen varlığı var? Geliyorum bilançoya bakıyorum. Dönen varlıklar kalemine şöyle baktığım zaman şuraya bakın değerli yatırımcılar ya. Toplam dönen varlıklar üç nokta üç buçuk, üç buçuk milyar T L neredeyse. Bunun sadece iki nokta dört milyar T L'si ticari alacak. Zaten buraya da bastığınız zaman görüyorsunuz değil mi ticari alacakları? Zaten bakın şurada gösterdim. Yani alacaklar sürekli artıyor. Buna daha mı dayanır? Şimdi peki alacaklar sürekli artıyor da alacak devir hızına bakalım. Şimdi daha öncesinde şirket mesela bakın iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde yılda dört nokta iki defa alacaklarını tahsil ediyormuş. Bugün iki nokta yedi defa tahsil ediyor. Yani hem alacaklar artıyor, bakın dikkat edin. Hem alacaklar artıyor, ticari alacaklar artıyor, hem de tahsilat süresi uzuyor. Bakın dikkat edin mesela burada seksen yedi günde bir alacaklarını tahsil ederken yine iki bin yirmi iki yılının, ee, son çeyreği gibi iki bin yirmi dört yılının ilk yarısı üçüncü çeyreğinde yüz otuz iki günde bir, yüz otuz üç günde bir tahsil ediyor. Yani alacaklar artıyor. Tamam mı? Görüyorsunuz. Ve alacak devir hızı azalıyor. dört defa tahsil ederken iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde iki nokta yetmiş altı defa, yani iki, ikiden bir miktar yukarısında bir, e, tahsil hızı var. E, dolayısıyla burada bir kere alacakların tahsil noktasında ciddi anlamda sorun yaşayan bir şirket bu. E şimdi gelin borçlara bakalım mesela. Şimdi alacak devir hızına baktık ya. Stoklara bakalım. Mesela bu şirkete şöyle bakıyorsunuz. Değerli yatırımcılar bakın yirmi iki defa stoklarını döndürüyormuş iki bin yirmi bir yılının Haziran ayında. Tamam mı? İlk, ikinci yarısında iki bin yirmi birin. Bugün gelmiş olduğumuz noktada altı defa stoklarını döndürüyor. Yani bu talebi şirketin üretim kapasitesini de net bir şekilde gösterir. Ha, tekstil ürünlerine baktığım zaman tekstil ürünlerinden daha iyi. Orası ayrı mesele ama yani, e, yirmi iki yani yılda yirmi iki defa stok çevirmek başka, altıya düşmesi başka. Yani bakın zaten, e, tekstil ürünlerinin stok devir hızını görüyor musunuz? Yani çok ciddi sapmalar yok. Ama bir de şeye bakın. Megap'a bakın. Çok ciddi bir sapma var. Ya burada üretim kapasitesi de biraz sıkıntılı. Şimdi diğer taraftan ticari borç devir hızına bakıyorum. Değerli yatırımcılar daha öncesinde mesela, e, yılda beş defa ticari borçla borç öderken bugün gelmiş olduğumuz noktada üç nokta dört defa borç ödüyor. Bu iyi bir şey aslına bakarsanız. Şuraya da bakın yüz kırk altı günde bir, e, hatta yüz altı günde bir ticari borçlarını öderken, yani şirket borç öderken, e, sektör ortalaması, tekstil ortalamasına baktığınız zaman elli dokuz günde bir, yani sektörden daha iyi durumda. Ama bakın şimdi size ben bir şey göstereceğim burada. Şimdi bir kere bu şirketin zaten, e, maalesef ama maalesef, e, konkordato ilan etmesinin en önemli sebebi bir, ne demiştik?
Toplam dönen varlıkları kaçtı? üç buçuk milyar T L değil mi? üç buçuk milyar T L'nin totali zaten üç buçuk milyar T L içerisinde iki nokta dört milyar T L'si zaten ticari alacaklar. Yani dönen varlıkları neredeyse ticari alacaklardan oluşuyor ve alacak devir hızı da net bir şekilde aşağı doğru geliyor. Yani alacaklarını tahsil edemiyor. Peki, peki borçluluk oranına bir bakalım mı? Şimdi mesela bakın ben size burada bir şey göstereceğim. Bakın burada benim çok dikkatimi çeken bir unsur var. İşte bana özet analizi ver diyeyim. Şuraya geleyim. Değerli yatırımcılar şuraya bakın. Kaynak dağılımı. Kaynaklarının yüzde otuz üçünü öz sermaye ile ama yüzde altmış yedisini kısa vadeli borçla gerçekleştiriyor. Tamam. Kısa vadeli borçla gerçekleştiriyor. Kaldıraç oranına bakalım. Mesela kimya, plastik, tekstil. En nihayetinde şunu yapalım. Daha öncesinde yüzde yirmi üç nokta yetmiş beş oranındayken şu anda gelmiş olduğumuz noktada yüzde on yedilere kadar bir gevşeme var. Finansal borç oranı ama bu. Ama kaldıraç oranına bakın. Hatta kaldıraç oranı şuradan da bakabiliriz. Ticari borç devir hızı değil de e, aktif devir hızı, ticari borç devir süresi değil. Şöyle yapacağız. DuPont analizine bakalım. Borçluluk oranına bakacağız çünkü. DuPont analizinden bakın şurada çıkacak e, net kar marjı değil. Şurası borç kaynak oranı bakın. E, bir kere şimdi bakın bir şey söyleyeceğim. Tekstilde yüzde yetmiş, yani tekstilde ortalama iki bin yirmi yılının üçüncü çeyreğinde itibaren ortalama yetmiş bir iken yüzde yetmiş bir oranında borç kaynak oranı varken burayı yüzde otuz üçe kadar düşürmüş. Tekstil ortalaması düşerken şeye bakın, Megap'a bakın. Yani değerli yatırımcılar iki bin on altı yılında sadece yüzde on birler, yüzde on ikiler, yüzde on üçlerde falan dolanırken bir anda yüzde yetmiş altılara kadar çıkıyor iki bin on dokuzda Megap'ın borçluluk oranı ve oralardan da çok ciddi bir e, sapma olmuyor ya da aşağı doğru getiremiyorlar. Bakın net bir şekilde yani yüzde yetmiş altılara çıktıktan sonra bir seksen üçe iniyor, bir altmış buçuklara iniyor ama şu bant içerisinde hareket ediyor. Yani bir, ticari alacakları artıyor. Alacak devir hızında düşüş olduğu için alacaklarını etkin bir şekilde tahsil edemiyor. İki, borçluluk oranı çok yüksek ve özellikle de bu borcun en yüksek rakamı, en yüksek rakamı neymiş? Kısa vadeli borçlar değerli yatırımcılar. E yani şimdi siz alacaklarınızı siz alacaklarınızı sürekli erteliyorsanız, çünkü alamıyorsanız ve alacaklarınız her gün artıyor, tahsil etmekte zorlanırken, ki bunlar dönen varlıklar içerisinde olduğu için kısa vadeli alacaklar bir de. E sen şimdi kısa vadeli alacağını alamayıp kısa vadeli borcunu artıyorsa, bakın burada net bir şekilde göstereceğim size mesela. Zaten buraya bakmak lazım. Mali tablolarda nakit akım tablosuna bakmak lazım. Bir şeye dikkat edin. Şimdi şurada çok önemli bir unsur var bakın. Ticari alacaklardaki azalış. Neymiş? iki bin yirmi üç yılının Birinci çeyreğinde bir nokta üç milyar değil mi? Yakın. Burada neredeyse dört yüz on beş nokta sekiz milyon. Değerli yatırımcılar. Burada artıymış, burada eksiye geçmiş. Sen alacaklarını tahsil edemiyorsun. Üstüne üstlük üç yüz otuz nokta yedi milyonluk da bir stoğun var. Yani bunlar sonuçta varlık olarak geçiyor ya. Stoklarda artış olmuş. E dönüyorsun, dolaşıyorsun. Bakın şimdi yatırım faaliyetlerinden. Şimdi ben de sizlerle aynı zamanda bakıyorum. Ha, evet. Borç noktası. Bakın kredilerden nakit girişler. Bakın borçlanmadan kaynaklanan nakit girişler. Önceden altmış buçukken şimdi doksan beş nokta altı. Ama eksi. Dikkat edin. Ki yani iki bin yirmi üç yılının ikinci çeyreği üç ve dört. Ardından iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğine geçiyorsunuz. Eksi. Bu zamana kadarkiler hep artı. Borçlanmadan kaynaklanan nakit girişleri eksi olmuş. Kredilerden nakit girişleri zaten çoğu. Yani krediyle kendini döndürmeye çalışan bir şirket ve nakit çıkışı var. Borçlardan dolayı nakit çıkışı var. E şimdi alacaklarını tahsil edemiyorsun. Kendin ödüyorsun. E artık ne olacak değerli yatırımcılar? Yani bu da çok normal bir şey. En nihayetinde dönem sonu nakit ve nakit benzeri on buçuk milyonluk bir nakitin var. Ve bakın bir de şuna dikkat edin. Dönem başı nakit on yedi nokta üç milyon. Değil mi? Dönem sonu nakit ve nakit benzeri on beş nokta beş milyon. E şimdi nasıl olacak? Değil mi? Dönem başı ile dönem sonu kıyasladığın zaman, dönemin sonuna geldiğin zaman dönemin başına göre nakitin düşmüş. Ticari alacaklarını, ticari alacaklarını sürekli artıyor. Kısa vadedeki bu alacaklarını tahsil edemiyorsun. Kısa vadeli borçluluk bütün borçların arasındaki en yüksek kalem. Yani uzun vadeli borç yapısı da yok. Çoğu kısa vadeli borç. Bakın bir daha göstereyim. Yani şuraya bakın. Yani değerli yatırımcılar, yani borç kaynak dağılımına baktığınız zaman sadece yüzde bir uzun vadeli borç. Şirket varlıklarının yüzde otuz üçünü öz kaynakla yapıyor ama diğerleri yüzde altmış yedi oranında da kısa vadeli e, borç. Alacaklarını tahsil edemiyorsun. Kısa vadedeki alacakların bu. E, kısa vadeli borcun yüksek. Dolayısıyla nakiti empoze ediyorsun. E, buna daha dayanmaz. Yani mutlaka mı mutlaka nakit akım tablosunu analiz etmek gerekiyor. Size bir şey daha göstereceğim değerli yatırımcılar. Ee, onu şöyle yapalım. Faaliyet etkinlik rasyosundaydı herhalde. Bakın. Şimdi stok devir hızının yüksek olması istenir. Tamam mı? Burada sektöre göre yüksek. Ben şimdi sektörleri kıyaslayacağım. Kimine göre tekstil, kimine göre çünkü şey. Ee, şunları da kapatacağım. Bütün sektörleri kapatıyorum. Evet, asıl mesele şurası zaten.
Şimdi kimine göre e, kimya sektöründe, kimine göre tekstil sektöründe, iki sektörde de aslına bakarsanız şirket yer alıyor. Ama size şunu göstereceğim. Birinci olarak stok devir hızı. Stoklarını ne kadar hızlı bir şekilde döndürürsen, yani yıl içerisinde yirmi iki defa stok döndürüyorsan bu cash flow'unu arttıran bir şeydir. Çünkü stoklarını almışsın, e, yarı mamul, mamule çevirmişsin. Yani ham maddeyi almışsın, yarı mamulünü almışsın, e, mal ve hizmete çevirmişsin. Artık herhangi bir hangi şirket olursa olsun. Bunu satmışsın, dolayısıyla satış hızın güçlü olduğu için yerine yeni stoklar koyuyorsun. Burada nakit akımında hızlı olur. Dolayısıyla stok devir hızının artması gerekir. yirmi ikiden kaçlara düşmüş? beşlere düşmüş ki yani şu anda da beş altı arasında. Stok devir süresini geçiyorum. Şimdi alacak devir hızın zaten burada asıl mesele. Yani bir dönem işte beşlere kadar çıkmış. Bakıyoruz beş sıfır dokuzlara kadar çıkmış. Şu anda iki altmış yedi. Değerli yatırımcılar, ticari borç e, devir hızında bir miktar artış var. Bakın yani e, yılda iki nokta kırk dokuz defa borcunu çevirince, yani iki, yani yılda iki buçuk defa borç ödüyor. Şu an üç nokta kırk borç ödüyor. Bakın sürede yüz kırk altı günde birden yüz altı, yüz altı günde bire düşmüş. Dolayısıyla borç devir hızında da bir sıkıntı var. Yani bir çok ciddi bir sıkıntı yok ama e, yine de bir hareketlilik var. Negatife doğru bir hareketlilik var. Şimdi en nihayetinde geliyoruz ve nakit döndürme süresine. Değerli yatırımcılar, zaten asıl mesele burada kopuyor. Yani şirket e, daha öncesinde yani on dokuz nokta sekiz, hadi e, iki bin yirmi iki yılının son çeyreğinde yirmi günlük bir nakit açığı olduğunu düşünelim. Yani yirmi günlük süre zarfı içerisinde sadece e, açıkta kalan nakdini öz kaynaklarından telaffuz ederken, e, telafi ederken bugün gelmiş olduğumuz noktada seksen altı günlük açığa çıkmış değerli yatırımcılar. İşte bu seksen altı günlük açığa çıkmasının en önemli sebebi var ya, şu alacak devir hızının ve özellikle de stok devir hızının düşmü, bu kadar sert düşüş olması. Ki alacak tahsil süresinin e, ciddi anlamda arttığını da görüyoruz. Önceden seksen yedi günde bir alacaklarını tahsil ederken şu anda yüz otuz iki günde bir alacaklarını tahsil etmiş. Dolayısıyla hazıra daha dayanmaz. İşte o bakımdan ben size her zaman ne diyorum değerli yatırımcılar? Her zaman benim size her zaman söylediğim bir şey var. Ben size bir video çektiğimde, temel analiz videolarıma baktığımda maalesef izleme sayısı beklen, beklediklerimin çok düşüğünde ve altına bazı değerli izleyiciler, değerli yatırımcılarımız yorum yapıyor. Ya çok uzun oldu bu video. Biraz kısa tutsan izlenirdi. Anlatılması gerektiği kadar anlatıyorum. Anlatılması gereken sürede size anlatıyorum. İster izlenir, ister izlenmez. Ama bu zamana kadar ki bütün temel analiz videolarında hepsinde bu konuyu anlattım. Alacak devir hızını anlattım. Alacak tahsil süresini anlattım. Stok devir hızını anlattım. Borç devir hızını anlattım. Bir şirketin e, faaliyet etkin mi? Maliyet etkin mi?
Faaliyet etkin, maliyet etkin bir şirket olup olmadığını anlattım ve her zaman size dedim ki değerli yatırımcılar, bir bilançodaki en kıymetli kalem öz varlık karlılığının artmasıdır. İstikrarlı ve yüksek şekilde artış kaydetmesidir. En kıymetli kalem öz varlık karlılığı kalemidir. Ve biz bu öz varlık karlılığı kalemine iki şekilde yol alırız. Bir, ya aktif karlılığı yüksek olacak şirketin aktiflerini net bir şekilde kâra çevirme potansiyeli kuvvetli olacak ya da kaldıraç oranı yani borçluluk oranı yüksek olacak. Aktif karlılığı düşük ama kaldıraç oranı yani borçluluk oranı çok yüksek olan şirketlerin öz varlık karlılığı da çok güçlü olur. Ama ne demiştik? Ben bu tarz şirketleri özellikle de içinde bulunduğumuz hem Türkiye hem de dünya konjonktürü gereği tercih etmiyorum. Borçluluk oranı yüksek olduğu için öz sermaye karlılığı yüksek olan şirketleri değil, aktif karlılığı yüksek olan yüksek olduğu için öz sermaye karlılığı yüksek olan şirketleri e, makul buluyorum ve bu tarz şirketlere yaklaşmak gerekiyor demiştim. Hatta hatta şunu da söyledim. Borçluluk oranının yüksek olması kötü bir şey midir? Bazen evet, bazen hayır. İçinde bulunduğumuz dönemlerde özellikle de krediyle yapılan borçlarda e, merkez bankalarının faiz arttırdığı, parasal sıkılaştırmanın tüm dünyada hüküm sürdüğü bir dönemde kredi maliyetleri arttığı için borçluluk oranı yüksek şirketler negatif etkilenir. Ama dünyanın para saçtığı, Türkiye'nin kendi içerisinde gevşek maliye ve e, para politikaları uyguladığı bir atmosferde e, para piyasasındaki maliyetlerin yani kredi maliyetlerinin aşağı doğru geldiği ya da düşük olduğu dönemde yüksek borçluluk oranında olan şirketler prim yapar. Konjonktürel de analiz yapmanız gerekiyor ifadelerini kullanmıştım. Ama gelin görün ki videoda izlenilen sayısına baktığımda çok düşük. Öne çıkmasını beklediğim üç hisse beş hisse tarzı teknik yapmış olduğum analiz grafiklerindeki izleme sayısı çok yüksek. Değerli yatırımcılar, temel analize önem verin. Bu konuların hepsini size dilim döndüğünce, elimden geldiğince anlattım. Bakın bugün de size Megap özelinde şunu söyledim. Alacakları artıyor. Kısa vadeli ticari alacakları artıyor ve bu ticari alacaklarının devir hızı da düşüyor. Alacaklar artarken alacak tahsil, e, alacak devir hızının da artmasında zaten bir şey yok. Bir şey diyemem ki. Adam vadeli çalışıyor. Ama alacaklarını da zamanında alıyor. Yani nakit akışı noktasında bir sorunu yoktur derim. Hadi bu var. Lan bari borçsuz ol. yüzde altmış yedi oranında kısa vadeli borcum var. Dolayısıyla bakın sürekli tekrara düşüyorum ama vurguladığım kalemlere dikkat edin. Megap özelinde ve bir sonraki analizlerinizde mutlaka ama mutlaka bilançosuna ve gelir tablosuna baktığınız gibi değerli yatırımcılar mutlaka ama mutlaka neye de bakacaksınız?
Ee, bir şirketin nakit akım tablolarına da bakacaksınız. Nakit akım tablolarına da mutlaka bakmanız gerekiyor diyerek umarım faydalı bir yayın olmuştur temennisini sizlerle paylaşarak videoyu burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoların altına yorum yapmayı unutmayın sevgili yatırımcılar. Seviliyorsunuz. Herkese şimdiden güzel bir akşam diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.